Fenerbahçe Kulübü'nde hafta sonu yapılan seçim sonuçları sandık sandık netleşti. Fenerbahçe Kulübü'nde sekiz ila dokuz Haziran tarihlerinde gerçekleşen olağan genel kurul sonrası başkanlığa yeniden Ali Koç seçilmişti. Aziz Yıldırım ile girdiği yarıştan zaferle ayrılan Ali Koç üç yıl daha Fenerbahçe'nin başkanlık koltuğunda oturmaya hak kazanmıştı. Ali Koç'un yönetim kurulu listesi şöyle. Asil Liste: Hamdi Akın, Hulusi Belgü, Nevres Erol Bilecik, Hüseyin Bozkurt, Mehmet Salih Dereli, Esin Güral Argat, Ali Acun Ilıcalı, Korkut Nedim Keçeli, Ahmet Ketenci, Burak Çağlan Kızılhan, Acar Sertaç Komsuoğlu, Sait Ergun Özen, Fethi Pekin, Mustafa Hakan Safi. Yedek Liste: Ali Alper Alpoğlu, Selma Perihan Altay Rodopman, Mustafa Kemal Danabaş, Eren Ali Dişli, Özgür Özaktaç, Cenk Öztanık, Rıfat Perahya. Fenerbahçe Kulübü sandık sandık seçim sonuçlarını açıkladı. Ali Koç tüm sandıklarda Aziz Yıldırım'a üstünlük sağladı. yirmi altı bin dokuz yüz kırk yedi geçenli oyun on altı bin dört yüz altmış dördünü Ali Koç alırken, rakibi Aziz Yıldırım ise on bin dört yüz seksen üç oyda kalmıştı.